Arkadaşlar bu videoda size Amerika'da inşaat işleri nasıl oluyor, evler nasıl yapıyor, altyapısı ve evlerin bitmiş halini göstereceğim. Burası daha önceden altyapısı yapıldı. Kanalizasyonu, işte su boruları, elektrik vesaire, internet boruları hepsi çekildi. Şu anda hazır durumda. İkinci aşama olarak genelde böyle bir kum koyuyorlar buraya, toprak artık şöyle göstereyim. Bu uzun süre bekledikten sonra hani oturması için uzun süre bekletiyorlar bunları. Burada bitmiş halleri var zaten. Diğer olay arkadaşlar, bittikten sonra şu hale getiriyorlar. Ve buradaki evler tamamıyla arkadaşlar kolonlar vesaire odundan, tahtadan yapılıyor. Dış cephesi yine tahta. Hemen diğerini de çekeyim. O da şurada da iki katlı olan bir tane yapılıyor. Bütün sistem aynı hepsinde. Şöyle arkadaşlar tamamlanmadan önceki halini göstereyim ben size. Bu aşamadan sonra arkadaşlar bir sonraki aşama şu olacak. Duvarlar iç taraftan alçıpanla kapatılacak. Alçıpanla kapatıldıktan sonra zaten bina bitmiş, neredeyse bitmişe yakın bir hale gelmiş olacak. Şu an kabası bitmiş bir evdeyiz. Şimdi bakalım içeride neler yapılmış son durum hakkında. Gördüğünüz arkadaşlar şurası elektrik saatinin olduğu yer. Buraya konacak. Duvarlar alçıpandan. Bu üst taraf burası çatıya çıkan yol ama bu tiplerde yukarıya çıkış yok. Yani yukarıyı kullanamıyorsun. Çok malzeme koyamazsın. Duvarlar tamamıyla alçıpan.
Burası salon. Duvar, dolaplar buraya gelecek. Buraya da island dedikleri mermerden bir masa konacak. Salonumuz. Burası master bedroom dedikleri, yani büyük yatak odası ve içinde banyo olan odamız. Bu şekilde. Burada dolap olacak. Dolap koyacaklar. Biraz karanlık burası. Yani buranın kaba inşaatının bitmiş hali bu. Bu evlerin fiyatları arkadaşlar yaklaşık olarak en düşük fiyat bu bölgede 280 bin dolardan başlıyor şu anda. 330-340 bin dolara kadar çıkıyor. Fiyatı etkileyen faktörler tabii ki başta hangi şehirde olduğu, location yani nerede olduğu, tabii ki vergisi, işte ödenen arsa payları vesaire. Yani bahçe büyüklüğü. Bunların bahçeleri çok büyük değil. Ön bahçe çok az, arka bahçe çok az. Şimdi mesela değerlendirmeye başlarsak bu ev yandakine göre biraz daha pahalı olacak. Çünkü bunun yan tarafına buraya başka bir ev yapılmayacak. O yüzden bu evin değeri diğer eve göre en az 7.000 veya 10.000 dolar daha pahalı olacak. Etrafında arkadaşlar burada bir patika yol var. Daha sonra burayı düzeltecekler. Burada küçük bir göl var. Bu göl yazın doluyor, kışın kuruyor. Zaten bütün sitedeki sular, hani yağmur suları buraya geliyor, buraya doluyor. Bu yüzden burası yazın daha çok yağmur aldığı için Florida, burası yazın doluyor.
Arkadaşlar burada bol bol sincapımız var. Şunu çekebilirsem hemen. Çok fazla bizden korkmuyorlar çünkü kimse zarar vermiyor. O yüzden de alışkınlar. Ama kimse de beslemiyor bunları. Kendi yaşamlarını sürdürüyorlar. Onların düşmanı burada arkadaşlar daha çok kartallar. Çok da kartal var. Şöyle çekeyim burayı. Burası benim kaldığım yer. Yani benim kaldığım site. O yüzden bu bölgeyi çok iyi biliyorum. Size arkadaşlar etrafı göstermeye çalışıyorum. Çünkü burada yerleşim çok güzel. Yani bahçelerimiz tamam küçük ama bahçeye gerek kalmıyor. Çünkü zaten hani çıkıp dolaşmak istediğinde, bakın şöyle bir örnek vereyim. Biraz yaklaştırayım. Bakın keçilerin olduğu, daha koyunlar da var orada. Yani doğal ortamın ortasında gibiyiz. Hani köy hayatı deriz ya. Şehirdeyiz ama köy hayatı gibi yeşillik. Sessiz, sakin. Bakın hiç gürültü yok. Hemen bu karşı görünen benim ev. Belli bir zaman sonra arkadaşlar şuraya, hemen şu bölgeye bir tane salkım söğüt ağacı dikeceğim. En sevdiğim ağaçlardan birisidir. Sabah çıktığımda hani büyüdüğünde ilk göreceğim ağaç o olsun isterim. <clears throat> Şimdi güneş biraz karşıdan vuracak. Ve kamerayı bu tarafa çevireyim. Evet arkadaşlar burası. Evet geldik evimize. Aslında burası hakkında da bilgi vereyim. Burası bizim ev köşede kalıyor. Yani Buraya doğru baktığımızda normalde biz buraya şey yapacağız. Bahçe duvarı yapacağız. Karşı komşumuz yaptı da biz daha zaman bulamadık. Biz de yeni taşındık buraya. Hemen buraya şu görünen kısma bir bahçe duvarı yapacağız. Şöyle önce bu tarafı çekeyim de güneş çok parlıyor. Evet arkadaşlar, güneş karşıdan vurduğu için kamerayı diğer tarafa çektim. İki katlı ve bir katlı olmak üzere evler var. İki katlı evler 5+1. Evet, burası bizim ev. Biz de böyle bir bahçe duvarı yapacağız arkadaşlar. Bunun gibi. Hemen burayı kapatacağız. Şuradan mangalımız var arkadaşlar. Küçük bir bahçe ama bize yetiyor. Bizim ev köşe olduğu için diğer aldığımız zaman mesela diğer eve göre 5000 dolar falan bir fazla bir para verdik. Hani bir yandakini alsak 5000 dolar eksik alacaktık. Fiyat merak edenler için tekrar bir söyleyeyim. Bizim ev 4+1. Biz 282 bin dolara aldık. 5+1'ler var, bu iki katlılar. Onların da şu andaki fiyatı 315 bin civarında. 315 bin dolar civarında. 3+1'ler var arkadaşlar. Onlar da 275 binden başlıyor. Ama kenardaysa, köşe arsaysa biraz daha fiyatı yükseliyor. Arkadaşlar videomla ilgili sormak istediğiniz, Amerika ile ilgili herhangi ev alımı, satımı ile ilgili öğrenmek istediğiniz detaylar varsa hepsini size tek tek anlatmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.